Efendim anne.
Menekşe, Yusuf abin geldi.
Ya.
Oraya geliyor. Menekşe duydun mu? Oraya geliyor, pastaneye.
Anladım tamam.
Gönder o kadını, karşılaşmasın Yusuf'la.
Tamam canım, merak etme.
Ne oldu ya?
Lale. Yusuf abim gelmiş. Buraya geliyormuş şimdi. Çabuk kaç git buradan hadi.
Allah'ım ya.
Çabuk.
Lale. Hadi gidelim biz.
Yok, gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ya sen durma burada. Önce biz konuşalım ne olur Lale. Ya Halil hadi götür.
Gitmeyeceğim. Ne olacaksa olsun razıyım.
Bak şu ev. Şu inşaatı gördün mü? Ben alacaktım tesisat işini, kaçırdım ya. Kısmet. Kaptan ileriden sağa.
Tamam abi.
Kalacağım diye inat ediyor ama ikna et götür Lale'yi Halil ne olur. Bir şeyler olacak diye çok korkuyorum.
Merak etme. Tamam, korkacak bir şey yok. Ama annem burada kalmasın. Sen uzaklaştır annemi, bir yere götür.
Tamam tamam.
Ama telefonun hep açık olsun. Nerede olduğunuzu bileceğim.
Tamam merak etme ya. Tamam.
Gitmiyor muyuz?
Anneciğim benim acil bir işim çıktı. Siz Mithat Bey'le gidin. Ben sonra gelirim yanınıza. Tamam mı?
Boğaz'a gideriz, tekneye bineriz istersen ha?
Çok uzağa gitmeyeceksiniz zaten. Ben de arayacağım sizi sık sık. Sıkılırsan hemen almaya gelirim seni, tamam mı?
Peki.
Sağ ol.
Mecburen.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Abicim canım.
Hoş geldiniz Kadir.
Merhabalar.
Abi. Hoş geldin.
Beni bekleme dedin. Ben de seni beklemedim. Kalktım ben geldim. Yusuf Doğan Türk'ün karısını almışlar. Çamura bulaya bulaya savurmuşlar bir tarafa. Sen bitti deyince bitecek mi bunlar ha? Yaşananları olmamış mı farz edeceğiz? Sen arkanı bana döndüğünde yaşanmamış mı olacak her şey?
Ben seni düşündüğüm için.
Beni düşündüğün için ne?
Ben bittim ben. Ben acizim.
Abicim.
Abi.
Ne istediler bizden? Ne istediler senden ha? Ne istediler? Niye sana? Niye biz? Niye?
Yusuf abi. Neler hissettiğini biliyorum.
Bilemezsin.
Bilirim. Bilirim.
Niye gittin? Niye bindin arabalarına? Niye evin önüne kadar geldiklerini söylemedin polise? Daha sonra gideceğini o zaman niye gitmedin polise? Bana niye söylemedin ha? Bana, bana, bana!
Seni pisliğe bulaştırmak istemedim.
Sen niye bulaştın peki?
Abi, niye diye sormaktan vazgeçmezsen hayatına devam edemezsin.
Ben öldüm zaten be. Öldüm ben.
Bu yüzden unut beni dedim sana. Sorduğun sorulara cevabım yok. Ama seni çok seviyorum Yusuf.
Lale.
Menekşe, Menekşe, Menekşe!
Bırak abi. Gitmesi herkes için daha iyi.
Bırak beni ne olursun bırak.
Menekşe!
Ben de seninle geliyorum, tamam mı?
Menekşe!
Sen abimlerin yanında kal ne olur.
Dur! Menekşe!
Merak etme lütfen Halil.
Ya!
Ellerimle öldüreceğim hepsini. Geberteceğim o adileri. Ben vereceğim cezalarını kendi ellerimle.
Abi içerideler işte. Yakalandılar. Yaptıkları yanlarına kalmayacak.
Bana doğru söyle Halil. Lale'ye bir şey yapmışlar mı?
Bedenine bir zarar verdiler mi diye soruyorsan... Hayır. Ama Lale yaşadıklarını hiçbir zaman unutmayacak. Bu işin tek mağduru var. Lale. Onuru kırıldı, hakarete uğradı.
O unutmayacak yaşadıklarını abi. En iyisi sen onu unut. Ha anne. Yok yok konuşuyoruz öyle. Abim de burada anne, yanımda. Oturuyoruz pastanede. Tamam tamam merak etme, hadi çöz.